Evet, bugün aynı zamanda çok özel bir gün. Peki bugünün anlam ve önemi nedir? Onu da haberimizden öğrenelim. Evet, bugün Dünya Öğretmenler Günü arkadaşlar. Pek çok ülkede bin dokuz yüz doksan dörtten beri her yıl beş Ekim günü UNESCO tavsiyesiyle Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Pek çok ülke kendi Öğretmenler Günü'nü farklı tarihlerde kutluyor ama e, uluslararası bir tarih varsa o da beş Ekim oluyor. Türkiye'de ise biz her yıl yirmi dört Kasım'ı Öğretmenler Günü olarak kutluyoruz. Bu bin dokuz yüz seksen bir yılında başlamış bir uygulama. E, yirmi dört Kasım çünkü bin dokuz yüz seksen bir yılında, yani Atatürk'ün yüzüncü doğum yıl dönümünde aynı zamanda onun baş öğretmen oluşunun da yıl dönümüydü. Evet, e, işte bu yüzden yirmi dört Kasım günü ülke çapında Öğretmenler Günü olarak kabul edilmişti. Ama beş Ekim'i de unutmamak gerek. Dünyanın bütün öğretmenlerini kutluyoruz biz de. Dünyanın incileri Marmaris'te toplandı. dördüncü Uluslararası İncilerin Dansı Çocuk Festivali'ne yöresel kıyafetleriyle katılan yedi ülkeden dört yüz arkadaşımızın gösterileri izleyenleri adeta büyüledi ve işte o görüntüler. Evet, bu arkadaşlarımızın kimi Rusya'dan, kimi Romanya'dan, kimi ise Azerbaycan'dan geldi. Çocuk Festivali'nde herkes hünerlerini sergiledi. Org çalan da vardı, gitar çalan da. Festivalde ülkemizi temsil eden arkadaşlarımız zeybek oyunuyla sahneye çıktılar.
Zeybek oynuyoruz. Ee, dört oyun oynayacağız. Ee, erkekler harmandal oynayacak. Biz kendimizin kız oyunu var. Bir de e, hep birlikte iki tane oyun oynayacağız.
Because in Romania all the region have uh, one specific uh,
Geleneksel Romanya danslarını sergiliyoruz. Her bölgenin kendine özel bir adımı var.
Yaşamımızı sürdürebilmek için hiç farkında olmadan yaptığımız bir eylem var. Nefes almak. Evet, hiçbirimiz nefes alıp verirken bu konuyu düşünmeyiz. İçgüdüsel olarak yaparız ama doğru nefes alıp vermek de çok önemli bir konu. Şimdiki haberimiz tam da bu konuyla ilgili, izliyoruz.
E, burundan derin bir nefes alıyoruz ve ağızdan yavaşça onu veriyoruz. Hazır mıyız? Evet. Hadi bakalım. Alıyoruz. Bekliyoruz ve yavaşça veriyoruz. Üfleyerek veriyoruz. Bunlar çünkü rahatlama nefesleri.
Yani nefes alıp veriyorum işte yani. Hani bunun doğrusu yanlışı var mı ki?
Tabii ki var. Doğru ve kaliteli nefes var. Yani doğru nefes burundan alıp burundan verdiğimiz, diyaframdan alıp diyafram, diyaframı kullandığımız ve derin nefesler vardır. Yani önemli olan nefesi almak, derin olması, büyük olması ve o nefesi bir süre kullanabilmek.
Doğru nefes almanın iki çok önemli nedeni var. Vücudumuza ve organlarımıza yaşamlarını sürdürebilmeleri için ihtiyaç duydukları oksijeni sağlıyor.
Yavaşça üfleyerek veriyoruz.
Vücuttan atık ve toksinlerin atılmasına yardımcı oluyor.
Yavaşça üfleyerek veriyoruz. Son.
İki türlü nefes alma şekli var. Gündelik hayatta iki nefesi de farkında olmadan kullanıyoruz. Göğüs ve diyafram nefesi. Göğüs nefesinde akciğerler ve göğüs yukarı doğru kalkıyor. Diyafram nefesinde ise göğüs ve akciğerlerin alt tarafında bulunan diyafram şişiyor. Diyafram nefesi sayesinde içimize daha fazla hava çekiyoruz.
Aldığımız nefesi üflerken peçeteyi duvarda tutmaya çalışıyoruz. Ben gösteriyorum size önce.
Diyafram ikinci bir kalp görevi görüyor.
Şeklinde.
Ciğerlerin altını genişletiyor ve damarlardaki akışı hızlandırıyor. Diyafram yukarı aşağı hareketi sayesinde bölgedeki diğer organlara masaj yapıyor.
Eee, ne zamandır nefes atölyesine katılıyorsun?
Üç dört haftadır.
bir ay olmuş yani. bir aydır peki kendinde neler gözlemliyorsun?
İyiydim, kardeşimle aram daha ilişkili oldu. Derslerimde başarılı oldum.
Ben matematik öğretmeni olduğum için çocuklarda öncelikle matematiğe karşı bir ön yargı var. Ve yaptığımız çalışmalarda ilk olarak sınıfta ben şunu gözlemledim. Derslere katılımlarında artmaları gördüm. Üfleyerek pimpon topunu hareket ettirmeye çalışıyoruz. Hazır mısın? Hadi bakalım. Üfleyerek ilerleteceğiz.
Peki burada öğrendiğimiz egzersizleri, böyle eğlenceli de duruyor hepsi, evde de uygulayabilir miyiz?
Kesinlikle ekranları başında bizleri izleyen çocuklarımız bunları yapabilirler.
Burada öğrendiğim her şeyi eve gidince bir hafta boyunca, yani buraya tekrar gelene kadar tekrar ediyorum.
Nefes alırken diyaframdan nefes alıyoruz ve
Evet, doğru nefes alabilmek ne kadar önemli değil mi arkadaşlar? İç organlarımızdan tutun da okuldaki başarımıza kadar bizi etkileyebiliyor. Evet, şimdi bir festivale konuk oluyoruz birlikte. Tanpınar Edebiyat Festivali kapsamında Türkiye'ye gelen İngiliz yazarlar arkadaşlarımızla buluştu. Keyifli mi keyifli bir sohbet meydana geldi. Bakalım neler konuşmuş arkadaşlarımız.
Eserleri Türkçe'ye çevrilmiş beş İngiliz yazar İstanbul Tanpınar Edebiyat Festivali kapsamında Türkiye'ye geldi. Etkinlikler çerçevesinde söyleşiler düzenleniyor, okuyucular yazarları soru sorma, sohbet etme şansı yakalıyor.
I wonder if anyone here gets
Sevilen İngiliz çocuk kitapları yazarlarından Sophie Smile, öğrencilere yönelik düzenlenen çeşitli etkinliklerde genç okuyucularıyla buluştu. Bu etkinliklerden birisi dün özel bir kolejde yapıldı. Sophie Smile'la söyleşi öncesinde sohbet ettik. Merhabalar, hoş geldiniz ülkemize.
Happy to be.
Burada olmaktan çok mutluyum.
Yesterday, I visited three schools, three government schools, and spoke to about six hundred children, and they were amazing.
Dün üç tane devlet okulu gezdim. Yaklaşık üç yüz okuyucumla karşılaştım. Bu benim için inanılmaz bir tecrübe oldu.
They all knew my stories.
Gerçekten kitapları iyi okumuşlar. Çok iyi sorular sordular.
They were so interested and enthusiastic, and they asked wonderful questions.
Kitaplarım genellikle ailelerimiz hakkında, ailedeki problemleri çözme hakkında.
Well, my books are about families and about brothers and sisters and how they get on together.
Özellikle kızgınlığı kontrol etmek, kızgınlık duygusunun üstesinden gelmek, yardımlaşmak, yardım etmek üzerine çok hikayelerim var.
It's about children dealing with their problems.
Çok uzun yıllar Down sendromlu çocuklar ve yardıma muhtaç çocuklarla çalıştım.
That might be dealing with anger and learning to overcome their anger and control their anger, or dealing with disappointment or sadness.
Onların kamplarına, etkinliklerine katıldım. Eğitmenlik yaptım. Bu yüzden onları kitaplarıma konu yaptım.
And it's about two children helping each other.
Duyarlılık oluşturmak için. Her şeyden önce kitaplarımı Türkçe'ye çevirdiğiniz için çok teşekkür ederim.
And one child is disabled and the other isn't. But sometimes it's the disabled child helping his...
Bu etkinlik çerçevesinde beni buraya davet ettiğiniz için çok mutluyum. Burada olmaktan gerçekten çok memnunum.
I want to say thank you so much for translating my books into Turkish.
Söyleşi öncesi arkadaşlarımız biraz heyecanlıydı. Bazı arkadaşlarımız da okudukları bir kitabın yazarıyla ilk defa konuşacaklardı. Bakalım Öykü arkadaşımız Sophie Smile'ın hangi kitaplarını okumuş?
Maçın adamını okudum. Bu, o kitaptan soru soracağım.
Hmm, peki ne anlatıyor bu kitap? Anlatır mısın bize?
Bir yere gitmişti, kampa gitmişti. O, orada ne yaptıklarını anlatıyor.
Peki Öykü, teşekkür ederiz. Başka kim bizimle konuşmak ister? Merhaba, neler söyleyeceksin T R T Çocuk mikrofonuna?
Ben Sophie Smale'in kitaplarını çok seviyorum. Şimdi sor, sorularımı da onu da soracağım ona.
İngiliz çocuk kitabı yazarı Sophie Smile kendi kitapları hakkında konuştu. Arkadaşlarımızın merak ettiği soruları yanıtladı. Özellikle Down sendromlu arkadaşlarımız hakkında birçok hikaye yazan İngiliz yazar, hikayelerin geçtiği yerleri gösterdi, hikayenin kahramanlarıyla tanıştırdı.
Ve sırada hava durumu var. Biliyorsunuz bugün Doğu Anadolu bölgesinden bir muhabirimiz yayına bağlanacak ama önce Doğu Anadolu bölgesiyle ilgili ilginç bir bilgimiz var.
Bölgede halkın ana geçim kaynağı tarımdır. Daha çok madencilik ve hayvancılığa dayalı sanayi kolları yer alır.
Evet, tüm yurtta parçalı bulutlu bir hava hakim olacak. Yer yer doğu kesimlerde yağış görülebilir arkadaşlar. Dikkatli olun diyoruz ve Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgesinde en düşük sıcaklık on üç, en yüksek sıcaklık yirmi dokuz derece olacak. Ege bölgesi genelde evet en düşük sıcaklık sekiz, en yüksek sıcaklık yirmi dokuz derece. İç Anadolu bölgesinde ise en düşük sıcaklık dokuz, en yüksek sıcaklık yirmi yedi derece ve Karadeniz bölgesinde en düşük sıcaklık üç, en yüksek sıcaklık yirmi dört derece olacak. Doğu Anadolu bölgesine baktığımızda en düşük sıcaklığın beş, en yüksek sıcaklığın yirmi altı derece olduğunu görüyoruz. Ve bu akşamki muhabirimiz de Van'dan arkadaşımız Meryem Tuğçe Yavuz Canlı. Merhaba Meryem.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ediyoruz Meryemciğim. Van'da havalar nasıl? Senden hemen alalım.
Ee, Van'da havalar şu an çok güzel. Ee, ama e, akşamları gerçekten biraz serin oluyor.
Hı hı. Serin oluyor.
Hı?
Peki Meryemciğim, hemen haftanın konusuna geçiyorum. Bu haftaki konumuz yaşlılarımızın, büyüklerimizin bizim için ve toplum için önemi. Neler söylemek istersin bize?
Toplumumuzda, ailemizde ve e, dinimizde yaşlıların çok önemi var.
Hı hı.
Ee, yaşlılarımız dün ve bugün arasında köprü kuranlar, e, kültürümüzü, değerlerimizi yarınlara taşımamızı sağlayan insanlardır. Ee, bizleri de bugünlere ve geleceğe hazırlayanlar onlardır. Ee, ve günlük hayatımızda, yaşamımızı her zaman, yaşamımızı e, her zaman saygılı olmalıyız. E, mesela e, e, toplu taşıma araçlarında onlara yer vermeliyiz.
Çok doğru.
Karşıdan karşıya geçerken e, onlara yardımcı olmalıyız. Ne, her nerede olursa koyalım, her e, hangi durumda olursa koyalım onlara yardımcı olmalıyız. Her zaman e, yani bir kere de büyüklerimizden duymuştum. E, büyüklerimize bir of bile dememeliyiz.
Hı hı.
Onların kalplerini kırmamalıyız. E, ve Atatürk'ün bir sözünü unutmayalım.
Hı hı.
Geçmişte çok güçlüyken tüm gücüyle çalışmış olanlara karşı minnet hissi duyan bir millete geleceğe güvenle bakmaya hakkı yoktur.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum Meryem yorumların için sana. Ve tekrar görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kal diyoruz.
Selam, selam gönderebilir miyim?
Tabii Meryem, gönderebilirsin. Hemen hızlıca selamını da alalım.
Buradan Artvin'deki anneanneme, teyzeme ve en iyi dostum Rümeysa'ya, Ankara'daki, Ankara'daki dayıma, e, halama ve tüm mahalle arkadaşlarıma selam gönderiyorum. Özellikle Van depremi yaşayan herkese gönülden ge- geçmiş olsun dileklerimle.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de selamlarımızı, sevgilerimizi yolluyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.
Evet, arkadaşımız Meryem'e çok teşekkür ediyoruz ve Güneydoğu Anadolu bölgesiyle devam ediyoruz. En düşük sıcaklık on, en yüksek sıcaklık yirmi dokuz derece olacak. Ve Akdeniz bölgesindeyiz. En düşük sıcaklık yedi, en yüksek sıcaklık ise yirmi yedi derece olacak. Evet arkadaşlar, haber bültenimizin sonuna geldik. Bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan her zaman ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi biliyorsunuz. Haberin olsun et t r t nokta net nokta t r. Ve bu akşam da sizlere Kelile Dimne'yle iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.